345 yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan türev konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. F türev x verilmiş. Hemen işaret tablosunu yapalım. Türev fonksiyonu eksi 4'te sıfırlanmış. Başka da sıfırlandığı yer yok. F türev x, x eksenin üstünde olduğu için eksi 4 ile eksi sonsuz arasında pozitiftir. Eksi 4 ile artı sonsuz arasında da x ekseni üzerinde, orada da pozitiftir diyebiliriz. Bizim yapmış olduğumuz f türev x'in işaret tablosuydu. Şimdi fx fonksiyonunu ne yapalım? Çizelim. Artı birinci türev sıfırdan büyük olduğunda artandı. Gene artan. Demek ki fx fonksiyonumuz sürekli artıyor. Eksi 4 absisli noktada y eşittir fx fonksiyonunun yerel minimumu vardır demiş. Burada çukurcuk yok. Eksi 4 noktasında artarak devam etmiş. Yani çukurcuk oluşmamış. O zaman yerel minimum yoktur. Bir yanlış. Yani burada ekstremum noktası yok. Diyor ki 0 sonsuz aralığında y eşittir fx paraboliktir. 0 ila sonsuz arasında f türev x'e bakın. Bir doğru şeklinde. Yani f türev x doğrusalmış. Yani ax artı b gibi bir fonksiyonmuş. F'in türevi x. Neyin türevini alırsam birinci derece olur? Tabii ki fx fonksiyonu mx kare artı nx artı c gibi ikinci derece bir fonksiyonun türevini alırsak birinci derece olur. O halde 0 ila sonsuz arasında fx fonksiyonu ikinci dereceden bir fonksiyondur. İkinci dereceden bir fonksiyon paraboldür. O halde 2 doğru. Eksi 2 0 aralığında şu aralıkta türev fonksiyonumuz sabit bir doğru. Yani f türev x'imiz c gibi bir fonksiyondur. Sabit fonksiyondur. O halde fx fonksiyonu cx artı d biçiminde bir fonksiyon olduğunda fx fonksiyonu bunun türevi nedir? C gibi sabit bir sayıdır. O halde fx fonksiyonu cx artı d gibi bir fonksiyondur. Yani birinci derecedir. Yani doğrudur. O halde eksi 2 0 aralığında fx paraboliktir demiş. Yanlış. Fx bir doğru şeklindedir. İkinci derece olsaydı doğru olacaktı. O halde 3 yanlış. Demek ki yalnız 2 cevap olarak bulunur.